Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, makrome örgüsü yapacağız. Hemen hazırsanız gösteriyorum. Gerekli olan malzemeler: küçük lastik, yani saç lastiği. Şöyle göstereyim. Bu lastiklerden tel toka ve tarak. Hemen saçlarımı tarıyorum. Taradıktan sonra şuradan şöyle bir parça alıyorum. Üçe bölüyorum ve örüyorum. Biraz bol örüyorum arkadaşlar. Fazla sert örmeyin. Yapması zor olur sizin için. Sonuna kadar şu biçimde örüyorum. Ve buradan şöyle şu ikisini tutuyorum. Şu ortadaki dışarıda kalıyor gördüğünüz gibi. Bu ikisini tutuyorum ve yukarı doğru çekiyorum. Şöyle. Fazla gözükmüyor arkadaşlar. Ama şu anda bana göre çok güzel bir örgü modeli. Egeciğim, lambayı açar mısın?
Tamam.
Koş hadi.
Ne?
Bakın. Makrome örgüsü bu arkadaşlar. Bunu sonra alttan bantlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi ve bunu geriye doğru yapıyorum ve tel toka Takıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi makrome örgüm bu benim. Buraya da e, bu arada kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğendiyseniz beğen butonuna, beğenmediyseniz beğenmeme butonuna tıklamanızı rica ederim.